Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Ee, öncelikle kaza anında yapmamız gereken önlemler. Bunun için ne yapmam gerekiyor onu sizlerle paylaşacağım. Ben normal seyir halindeyken arkadaşlar gördüğünüz gibi aniden bir araç önüme çıktı. Ben ne yapmam lazım? Soğukkanlı olacak şekilde aracımın imdadını çektim. Soğukkanlı olacak şekilde ilk başta ilettiğim gibi can güvenliğimiz e, ön planda olacak şekilde kendimde Allah'a şükür bir şey yok. Baktım karşı taraftaki arkadaşıma sordum, bir şey var mı? Yok. Can güvenliğimizi aldık. Bu aracın güvenliğini almamız için veya daha sonra can güvenliğine gene giriyor bu. Ben şehir içinde otuz metre, şehir dışında ve otobanda vesaire yüz elli metre olacak şekilde reflektörümü koymaktayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehir içinde ben otuz metre arayla yol güvenliğimi aldım. Anlattığım gibi ilk başta can güvenliğimizi aldık. E, yol güvenliğini aldık. E, ondan sonra yapacağımız tek şey üst birimlere e, haber verip olduğu kaza sırasında aracın resimlerini olduğu yerde resimlerini çekmek. Plakaları gözükecek şekilde. Örnek vereyim, sağından çektim. Ondan sonra iki araç gözükecek şekilde, plakalar gözükecek şekilde resimlerini çekiyorum. Hasar neredeyse yandan bir şekilde çekiyorum. Arkadaşlar e, resimleri çekildikten sonra aracı normal örnek e, yolu engellemek amaçlı parka alabilirim. Ve hani müsait bir yere araçla iki aracı da alıp ondan sonra şoför arkadaş da karşılıklı e, bir şekilde ben kendi ruhsatımı, ehliyetimi, e, kasko raporunu örnek veya sigorta e, poliçesini verip aynı şekilde ondan da alacak şekilde ikimiz karşılıklı ben ondan alıp e, ben kendi aracımı ona ver, vermem gerekiyor. Ondan sonra tutanağımızı tutup evrakları alıp verip üst birimlerimize bunu iletmemiz gerekiyor. Arkadaşlar e, eğer kaza büyükse veya ne bileyim araçta herhangi büyük bir hasar varsa e, bununla ilgili ne yapmam lazım? E, ambulans aramam gerekiyorsa ambulans arayacağım. Polis gerekiyorsa polisi arayacağım. Veya e, yüksek e, e, mercilere haber iletip ona göre e, ne yapmam gereken önlemleri alıp ona göre e, hareket e, edeceğim.